Merhaba arkadaşlar, ben Çetin Köse. Arkadaşlar, bir önceki videomuzda konsantre yapmış olduğumuz cevherimizi, yani zenginleştirme yapmak istediğimiz cevherimizi görüldüğü gibi arkadaşlar. Buradan bunu keseceğiz, akıtacağız suyunu. Efendim, buradan zenginleştirilmiş cevherimizi alacağız. Tavlayacağız, kurutacağız. En son onu göreceğiz arkadaşlar. Şimdi şurayı keseceğim. Bir suyu bir aksın arkadaşlar. Şu alttan çek oğlum. Çamuru akacak. Biraz çamuru aksın. Ondan sonra devam ederim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çamur aktı suyla beraber. Konsantre, zenginleştirdiğimiz malzeme dipte. Şimdi bidonu keseceğiz. Tencereye boşaltacağız. Bunu tavlayacağız ve sonucu göreceğiz arkadaşlar. Alalım şunu. Şunu bir keselim. Arkadaşlar işlemden sonra, çamur aktıktan sonra önce suyunu akıtıyoruz, sonra çamurunu akıtıyoruz. Bakın, konsantre iyice yapışmış. Bakın arkadaşlar. Bunu savakta veya panda yapsaydık panda uçup gidecekti. Tabii yaş olduğu için bunda bir şey fark edilmez. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir kalıp şeklinde ağır metaller dibe çöktü, yani metal tuzları, o gördüğümüz iyonlar şimdi bunun dibinde arkadaşlar. Çamuru da aktı buraya. Bir kalıp gibi şu anda bakın. Bunu çevirsem bile bir şey olmaz. Bakın arkadaşlar. İşte işlem bu.
Bunu tavlayacağız arkadaşlar. Sonucu göreceğiz. Bunun içinde göreceğiz hep beraber. Tavlamadan sonra videomuz tamamlanacak. Tavlama işlemini yaptıktan sonra görüşeceğiz arkadaşlar. Zenginleştirdiğimiz konsantreyi tavladık. Şöyle içeriği görüldüğü gibi. Bunu panla yapsaydık arkadaşlar bu görmüş olduğunuz iyonlar panın üzerinden kaçıp gidecekti. En sağlıklı bir önceki videomda gösterdiğim gibi malzemeyi hazırlayacağız, cevheri hazırlayacağız. Artık 1 kilo, 5 kilo sizin şeyinize bağlı. Malzemenize, cevherinize bağlı. Bu şekilde zenginleştireceğiz. Fakat saf su kullanacağız arkadaşlar. Klorlu su kullandığımız zaman bir kimyasal etkisi yapıyor. Bundan da bilginiz olsun. Ve bu iyonları kendi bünyesine alıyor. Sonra içinde bir şey göremiyoruz. Bundan da bilginiz olsun arkadaşlar. Klima suyu olur. Yazın biriktirin. Yağmur yağdığında yağmur suyu biriktirin. Yağmur suyunu filtre yapın. Yalnız klorlu su, içtiğimiz sudan herhangi bir sudan şey yapmayın. Bu bahsettiğim 3 çeşit sudan kullanın arkadaşlar. İşte arkadaşlar görüldüğü gibi A'dan Z'ye sizlere göstermeye çalıştım. Çalışmayı da biraz hızlandırdım video için. Yani belki bunları panda yapsaydık bunların yarıdan fazlası suyun üzerinde uçup gidecekti. İşte pırıl pırıl bir malzeme. Bu şekilde bir görüntü veriyor arkadaşlar. Tavladık. Daha da belirgin oldu. Metaller meydana çıktı iyice. Metal tuzları da metale döndü arkadaşlar. Şuradan bir kaşık alacağız. Bir kaşık alalım arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Bir de şöyle dökelim de daha net. İşte içeriğini böyle görebilirsiniz. İşte arkadaşlar. Zenginleştirilmiş malzeme buyurun sizlere. Tekrar diyorum bunu panda yapsaydık uçup gidecekti. İşte şu şekilde daha iyi anladık. Bir defa da aynı şekilde yapacağım. İşte arkadaşlar. Bakın.
Maşallah, maşallah, maşallah. Bir defa da büyüterek yapacağım arkadaşlar. Daha net görün. Ondan sonra sonlandıralım. Evet. Arkadaşlar işlem bu. Benden sizlere böyle bir yol gösterme. Tabii biraz emek istiyor, çaba istiyor. Bilgi istiyor. Bu videoları genelde ben tecrübe için yapıyorum. Eğer sizlere bir şeyler anlatabiliyor muysam ne mutlu bana. Hepinizin işi gücü rast gelsin. Her şey gönlünüzce olsun. Bol madenler, bol altınlar diliyorum arkadaşlar. Saygıyla, sevgiyle kalın, takipte kalın.